Çıkarayım mı maskeyi?
Ha?
Çıkarayım maskeyi.
Çıkart abi.
Geriden al, iyice güzel açıdan yap.
Profesyonel değilim abi. Böyle çekebiliyorum işte.
Mübarek bu bu arı şey
Maşallah maşallah. Biz işte bunu arıyoruz. Ne?
Berfat.
Belfast.
Ha.
Evet. Evet, iki bin on dokuz kestane balı hasadı. Bugün günlerden bir Temmuz iki bin on dokuz. Sevgili Gürcü korna çaldı.
Ramazan abi ne diyorsun?
Maşallah diyoruz. Çok güzel. İyi bir sezon.
Maşallah. Bu kovan gerçekten kendini belli ediyor yani.
Evet.
Güray Usta sen ne diyorsun?
Ben ne diyorum?
Zafer abim.
Elhamdülillah diyorum. Bak. Bak kaçıncı tamamen sırlı petek aldık.
Evet. Bunların hepsi böyleydi.
Yani arı tutunamıyor zaten. Çırpmaya gerek yok. Hepsi böyle. Evet, kara kovan da hazır.
Zafer abim
Zafer abi sen ne diyorsun?
geziyor orada maşallah.
Kara kovan.
Evet.
Zafer abi göster, bir poz verelim.
Evet, karakovanınızı görün beyler.
Seni de alayım abi şöyle.
Karakovan dediğiniz böyle olur.
Maskeyi bir tık yukarıya kaldır abi.
Maskeyi bir tek yukarı yapalım.
Aynen öyle.
Gözlerinin güzelliği gözüksün.
Aynen.
Eyvallah.
Sen körükçü mü oldun?
Ben körük, körük vuruyorum abi.
Aa.